Dünya 1914'te bir kıvılcımla alev aldı. Avusturya Arşidükü Franz Ferdinand'ın bir suikastla öldürülmesi sadece bir adamın ölümü değil, milyonların kaderini değiştiren bir tetikti. Avrupa yıllardır barut fıçısı gibiydi ve şimdi fitil ateşlenmişti. İttifaklar zincirleme çözüldü. Almanya, Avusturya Macaristan'ın yanında. İngiltere, Fransa ve Rusya karşı cephedeydi. Osmanlı İmparatorluğu ise tarihi bir karar alarak Almanya'nın yanında savaşa katıldı. Siperler, çamur, kan ve çaresizlik dolu siperler. Askerler aylarca birkaç metre toprak için savaştı. Teknolojiyle ilk kez bu denli yıkıcı tanışıldı. Tanklar, zehirli gazlar, uçaklar. Savaş sadece cephede değil, halkın sofrasında, çocukların uykusunda da hissedildi. Ve sonuç? Milyonlarca ölü, kaybolan imparatorluklar ve yeniden şekillenen bir dünya. Birinci Dünya Savaşı, insanlığın unutamadığı bir uyanıştı.